Evet, bugün yine hastalarımızın sık sorduğu sorulardan bir tanesine cevap vereceğiz. Kaplama nedir? Hangi durumlarda kaplama yapmak gerekir? Kaplama diş eksikliği durumlarında ya da diş çapraşıklığı durumlarında yapılan hem fonksiyonu sağlayan hem de estetiği sağlayan tedavi şeklidir. Kaplama şekilleri nelerdir? Bu da sık sorulan sorulardan bir tanesi. Birçok farklı kaplama çeşidi vardır. En çok zirkonyum kaplama ve porselen, metal destekli porselen kaplamalar yapılıyor. İkisi arasındaki farkları kısaca anlatacağım. Zirkonyum kaplamada içinde metal, yani gri metal kısmı olmuyor. Daha estetik beyaz bir alaşımdan oluşuyor. Zirkonyum denilen kısım bu zaten. Üst yapısı gene porselenle kaplanıyor ve daha estetik, daha şık bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Diş eti uyumu, yıllar içerisinde oluşacak renk yansımaları açısından zirkonyum metal destekli porselene göre çok daha avantajlıdır. Dezavantajı pahalı olmasıdır. İkisi arasında hemen hemen yarı yarıya bir fiyat farkı vardır. Görselle anlatacak olursak, zirkonyumda gördüğünüz gibi içinde gri ya da işte siyah diye tabir edilen metal parça olmuyor. Gayet estetik ve daha hafif bir materyal oluyor. Görüntü açısından da daha şık, daha estetik bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Genelde hastalar ön dişlerde tercih ediyor. Ön dişlerde estetik daha önemli olduğu için, daha ön plana çıktığı için zirkonyum tercih ediliyor. Bir diğeri de metal destekli porselen. Az önce anlattığım gene. Bu da daha önceden beri yapılan kaplamadır. İçinde bu şekilde siyah ya da gri metal oluyor. Üstünde porselen kaplanıyor. Bu da gene kaplama çeşitlerinden bir tanesi. İkisi de aslında sağlıksız değil. Yani bu kötü, o iyidir diye bir şey söyleyemem. Tamamen yapılacak olan bölgeye göre değişkenlik gösterir. Benim tavsiyem tabii ki zirkonyumdan yana olur. Çünkü hem estetik açıdan hem de ileriki zamanlarda oluşacak bir diş eti yansıması, diş renk yansıması açısından çok daha avantajlıdır. Evet, kaplama tedavisini görselle anlatırsak daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum. Hastamıza uyguladığımız zirkonyum kaplama tedavisinden bahsedeceğim. Ön 5 tane diş zirkonyum kaplama tedavisi uyguladık. Hem diş eksikliği vardı ön tarafta hem de diğer dişlerde şekil bozuklukları olduğu için hasta estetik açıdan sıkıntı yaşıyordu. Zirkonyum kaplamalarla bunu çözmüş olduk. Kaplama tedavisi yapmadan önce mevcut dişler daha küçük hale getirilip hazırlandıktan sonra Ölçü aşaması var. Ölçü aşamasından sonra laboratuvarda seçtiğimiz materyale göre hazırlanıyor ve elimize dişler geliyor. Dişler geldikten sonra da kestiğimiz dişler üzerine mevcut dişlerimizi, hazır olan dişlerimizi yapıştırarak hastanın kullanmasını sağlıyoruz. Görselde gördüğümüz dediğim gibi zirkonyum gülüş tasarımıdır.